Ya sen oturacağım, oturacağım, dur, dur, oturacağım.
Sevgili dostlarım, bugün on Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba, Ramazan Bayramı'nın birinci günü. Evet, Akçay'da gördüğünüz gibi epey insan geldi bayram dolayısıyla. Çünkü tatil dokuz gün oldu. Denize girenler var İskele'de ama henüz erken. Bugün hava sanırım yirmi yedi derece. Çok sıcak var. Havalar bir anda ısındı.
Orayı da bir görsem güzelce. Gece da yılda bir galiba şey yapacağım.
Akçay Kordon yaz günü gibi epey dolu. Sadece deniz mevsimine az bir zaman var. Gerçekten bayram güzel bir gün ile merhaba dedi. Güneşli, pırıl pırıl, rüzgar kesildi. Çeşmelerimiz yine buz gibi, tatlı sular. Denizin ortasından fışkıran artezyen suyumuzu görüyorsunuz. Çok kuvvetli akıyor. Çünkü bu sene epey yağmurlar yağdı Akçay ve Kaz Dağları'na.
Gel bir şöyle. Şurada çek.
Yazın kordonun önündeki bu halk plajı tıklım tıklım dolar. Akçay yine cıvıl cıvıl. Sevgili dostlarım, hayırlısıyla bu sene seçimler de bitti. Biliyorsunuz geçen sene Cumhurbaşkanı seçimi, bu sene de belediye seçimleri vardı. İki yıldan beri Türkiye seçim atmosferin, atmosferindeydi. Artık seçim bitti. Artık Türkiye'de inşallah huzur dolu, bereket dolu önümüzdeki yıllar var. Sevgili dostlarım, yarın daha da bizim Akçay'a insan akımı, akını gelir. Çay bahçeleri iyice dolar. Ben siz sevgili dostlarımıza hayırlı bayramlar diliyorum. Sizlere, ülkemize, ailemize, Türk İslam alemine ve tüm insanlığa Ramazan bayramının mutluluk, bereket, dostluk ve barış etmesini diliyorum. Ben İbrahim Yılmaz, Akçay'dan siz sevgili dostlarımıza selam ve sevgilerimi iletiyorum. Bu çektiğim videoları izlemek için lütfen YouTube'dan İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür, Facebook'tan da İbrahim Yılmaz ve Doğa, Doğa ve Kültür yazarsanız izleyebilirsiniz. Desteklerinizi beklerim sevgili dostlarım. Mutlu bayramlar.